Hocam soru yok. Maçla ilgili genelde yorum yapacaksınız. Var mısınız?
Ne işimiz var burada? Hayır, size olan saygımız başka da. Eyvallah. Peki buyurun.
Hocam maçla ilgili ve sakatlığın son durumuyla alakalı bir yorum rica ediyorlar.
Ee, vallahi tabii aksilik mi dersiniz, şanssızlık mı dersiniz? Efendime söyleyeyim. Ee, kötü bir gün mü dersiniz, ne derseniz deyin ama günün sonunda e, üç puan kaybının daha önünde kayıplarımız var. Ee, iki tane oyuncumuzu ki biri ayağı kırılarak Muslera ağır bir darbe aldık. Artı iki oyuncumuz da cezalı. Ee, ilk haftaya kötü başladık puan olarak da, sağlık olarak da. Ee, iyi mücadele etti. Bizi oynatmamak için iyi tedbirler almış Rizespor. Ünal Hoca'yı ve ekibini tebrik ediyorum. Gayet başarılı bir maç oynadılar. Biz e, Galatasaray olarak iyi başlamadık ilk dakikalar ancak tabii Muslera'nın ayağı kırılmasından sonra sanki e, onu yaşayan oyuncuların bu atmosferden etkilendir mi? Çok da emin değilim ama tabii bizi çok acıttı Muslera'nın ayağının kırık olması. Bizim için, ülke futbolu için e, çok önemli, sevilen, çok da formda bir kaleciydi. Ee, geçmiş olsun diyorum ona. Üzgünüm tabii. Ee, bizim için çok şey ifade ediyor. Andone de aynı şekilde, o da maalesef diz bağlarından <clears throat> o da ağır, o da sezonu büyük ihtimalle kapattı. Ee, tabii demin de söyledim. Birer buçuk metre iki tane oyuncu offside sen artık belki kural devam diyor. Kural bırak oynasınlar diyor ama Peki orada bıraktığınız ta on sekize kadar olan bölümde artık orta hakemin o düdüğü linesman'in de ki tecrübeli yan hakemin de bayrağı çekmesi gerekir. Ee, şimdi tabii bu kural her zaman tek standart şekilde uygulansa sorun yok. Ama dün bile, evvelsi gün bile çok yakın bir durumda bile kaldırılan ortamda değişik uygulanıyor demek. O da Muslera'ya ve bize denk geldi demek ki. Ee, yani oradan sonraki artık bu sarı karttı, bu kırmızı karttı, bu penaltıydı, bu değildi. Bunu niye verdi? Bu artık sizlerin işi, otoritelerin işi ve de bizim başka arkadaşlarımızın işi. Ben de bu konulara fazla girmek istemiyorum açıkçası. Ee, çünkü seyircisiz bir maçta eğer bu kadar konu varsa zaten benim söylemem gereken bir şey olmamalı zaten. Ama dediğim gibi Rizespor çok çalıştı, çok uğraştı. Tekrar kutluyorum kazandıkları için. Bize gelince buradan dört oyuncu artı üç puan kaybederek gidiyoruz. Ee, keşke üç puanı hep kaybettik. Her maç gerekirse kaybedelim de oyuncularımızın sağlığına bir şey olmasın. Ama pes etmeyeceğiz, devam edeceğiz. Etmedik, etmeyeceğiz de. Ee, söyleyecekler bu kadar. Var mı soracağınız bir şey? Ha? İyi akşamlar. Sağ olun.